Merhaba dostlar. Bugün elimde öyle bir klavye var ki içinde fosil arasanız bulursunuz. Hadi birlikte Türkiye'nin en pis klavyesini temizleyelim. Şimdi kabımız var önümüzde bir tane. İçine atacağım bunu sırayla. Şöyle söküyorum. Sök. Sök. Yemek yedim ben bunun yanında. Her şey yaptım. Yapmadığım bir şey kalmadı. Ah, sökemedik neredeyse. Sırayla sökeceğiz böyle. Bunun daha kolay sökme yolu var mı acaba? Sökelim. Hızlıca. Bayağı söküyoruz. İçinde kıl bile var. Bu bölgede bayağı. Yemek yedik falan derken inşallah kırılmaz bunlar. Bunu takması zor oluyor bazen. Sökme işlemini hızlandırırım biraz ya. Can sıkılmasın. Sökemedim. Niye? sekizi sökemedim. Evet. Şu anda elinizde gördüğünüz gibi. Kameradan bakayım şöyle. Yaklaştırayım. Bakın içine. Kıl mıl her şey var. Vallahi temizledikten sonra ne olacak? Güzel olacak mı? Şimdi hmm, terledim la ben. Ama yapacak bir şey yok. Bu kadar klavye şeyi var. Bunu içine su katacağım. Su kattıktan sonra tertemiz olacak bu. Hatta şöyle yapalım. Siz de görün. Birlikte suyu katalım. Hmm. Böyle. İçtiğim suyu kattım. Sonra böyle temizleyeceğim ben bunu. Diğer şeyleri atalım.
Birazcık böyle dursun. Renkler kendine gelsin. Tertemiz oldu bence. Hadi bir telimi sileyim. Şöyle yaklaştır. Suyu. Şu anda bunu böyle kenara koyalım. Bu dursun. Bundan sonra elimize bir tane fırça alacağız. Dişimi fırçaladım. Kendime yeni fırça aldım. Şuradan göstereyim. Gözüküyorsa. Hop. İlk önce bir pis tozunu alayım. Lan. Döner möner yediydim. Hepsi var içinde. Böyle bir tozunu alayım. Sonra şey yapacağım. Şöyle temizleyelim. Eskikinden iyi oldu. Şöyle yapıyoruz. Klavyeyi açıyorum hemen. Şurada şuraya koyayım. Caps Lock geldi ilk önce. Zaten bir tane varmış. Kenarlarını temizleyeyim. Böyle tak. Bundan sonra bir harf çekelim. Windows kilitleme aleti geldi. Şöyle temizle. Windows. Böyle yapalım. Caps Lock doğru mu taktım lan? Başka var mı Caps Lock? Başka yok. Tamam. Sonra harf K. K'yi bulamayız la.
Bunun ikisinde bir terslik kaldı ama. Bence şöyle bu. Buraya. Evet. Ve buraya. Çok şey oldu sert. O zaman bu buraya. Bu buraya. Tamam, doğrusu böyle. Evet arkadaşlar. Bak yaptım. Şimdi şöyle bir temizleyelim. Bir daha ıslak mendil alayım. Islak mendille masayı temizleyelim. Tabii ki de bunu da sileceğim.
Evet. Eskikinden daha iyi oldu. Şöyle bak göstereyim. Bazı hatta geçmedi ama boya olduğundan. Bir eskisine bak ve şimdikine bak. Çok güzel. Bir de bunun ışığını yakalım. Şimdi daha aydınlık gösteriyor. Şimdi marka bana dava açmaz. Davayı geri çeker. <laughs> Şöyle şununla çalışıyor. Tamam.
Oh. Evet dostlar, videomuz bitti. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Böyle videolar gelmeye devam edecektir. Instagram'a, YouTube'a, TikTok'a, her tarafta abone olabilirsiniz emgitv kanalına. Haydi hoşça kalın, seviliyorsunuz.